10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 98. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 98. Kavram, terim ve ifadeler. Cevap. Balkanlardaki uç beylerinin devlet nezdindeki statüsü, Sancak Bey Osmanlı Akıncı Teşkilatı'nın kurucusu kabul edilen komutan, Köse Mihal bazı devletlerdeki sınır teşkilatları Sügür, Endülüs'te Hristiyan ülkelerle olan sınır hattı Avasım, Abbasilerde Bizans ile olan sınır hattı Akritay, Bizans devletinde Hristiyan Serhat sınır teşkilatı Uç. Anadolu Selçuklularında Bizans sınır hattı akıncıların görev ve sorumlulukları. Sınır boylarını korumak. Düşman ülkelerine akınlar düzenlemek. Sefere çıkan orduya bilgi toplamak. Sefere çıkan ordu için keşifte bulunmak. Sefere çıkan ordunun yol güvenliğini sağlamak. Akıncı uç beylerine bağlı akıncı birlikleri ve komutanların unvanları küçük rütbeli akıncı zabiti, Toyça 10 akıncının başı, onbaşı 100 akıncının başı, subaşı 1000 akıncının başı, binbaşı. Osmanlı kroniklerinde, kaynaklarında, Osman Bey'in bazı uç beyleri ve fethettiği yerler. Akçakoca, Kandıra Akçakoca, Konur Alp, Akyazı Bolu, Samsa Çavuş, Mudurnu Taraklı, Balkanlardaki meşhur akıncı aileleri ve faaliyet bölgeleri Evrenosolalar, Batı Trakya, Dalmaçya Malkoçoğulları, Eflak Boğdan Mihaloğulları, Sırbistan Macaristan Turahanoğulları, Mora Teselya 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 98 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.